Sultangazi Belediyesi on beş Temmuz gecesinde yaşananları on beş Temmuz Demokrasi ve Şehitler sergisiyle anıyor. Bir ay süreyle gezilebilecek sergi ilk günden yoğun ilgi gördü.
Ya Allah Bismillah, Allah hayırlı mübarek etsin. Bu ruhu yaşatmaya devam edeceğiz.
on beş Temmuz'da hain darbe girişimine karşı milletin yazdığı destan, Demokrasi ve Şehitler sergisiyle anılıyor.
Bu ülkede Şehitler Tepesi.
Sergi Sultangazi'de on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda açıldı. O gece milli iradenin tankların önüne göğsünü siper ettiği anlar ve yazılan destanın en çarpıcı karelerine sergide yer veriliyor.
Asıl derdimiz şu: unutmamak, unutturmamak. Gerçekten o puslu gecede o kahramanlarımızın gerek resimlerini, isimlerini buraya asarak şehitlerimizi ve iki bin küsur gazimizi unutturmamak adına bu sergiyi tertiplemiş bulunuyoruz. Burada asıl olan şudur: o geceyi bir kere daha bir taraftan girdiğinizde çıkana kadar yaşamış oluyorsunuz. Dakika dakika söylenenler, yapılanlar, icraatlar ve milletimizin o kahramanlık destanını yazdığı gece birebir saat saat burada işlendi. Öbür taraftan çok güzel kurum ve kuruluşlarımızın, özel fotoğrafçı kardeşlerimizin almış olduğu kareler var. Ajanslarımızın kareleri var. Bunları tek tek dolaştık, bulduk. Sağ olsun bize çok yardımcı oldular. Buradan hepsine gönülden teşekkür ediyorum. Birlik ve bütünlüğü koruyun diyoruz.
Aynı şekilde şimdi yanımdaki bayana dedim. Ne gündü be dedim. Güzel.
Aslında hiç unutmuyoruz ama bunun çok, ben yılda bir defa değil de daha sık tekrarlanmasını istiyorum.
Sergi on dört Kasım Pazartesi gününe kadar Sultangazi on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda ziyaret edilebilecek.